Bu artık sadece benim hikayem olmayacak. Bu hikaye hepimizin hikayesi olacak. Senin yükselmeni kimse istemeyecek. Bir şeyler yapmanı istemeyecek. En yakınların bile sana yardım etmeyecek. Buna emin olabilirsin. Ediyorsa da senin etinden, sütünden, yumurtandan bir şeyden faydalanıyordur. Bunu da unutma. Hatta şöyle bir ilginç bir anekdot söyleyeyim size. Benim 3 yıl boyunca maaşım bir kuruş bile artmadı ve hepinize merhabalar. Ben Murat. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Japonya Hikayeleri 3. bölüme hoş geldiniz. Sen ne anlatıyorsun dediğinizi duyar gibiyim ilk defa bu videoyla kanalıma geliyorsanız. Öncelikle hoş geldiniz. Ben ne anlatıyorum? Japonya'daki yaşadığım 10 yılı parça parça Japonya Hikayeleri diye bir oynatma listesi yaptım. Kanalın içine girerseniz görebilirsiniz. Onun 1. bölümü, 2. bölümü, 3. bölümü artık kaç bölüm devam edecek bunu bilmiyorum gerçekten ama hikayelerimi kayıt altına alıyorum ve Japonya'ya ilgi duyanların da izlemesini umuyorum yani. O yüzden böyle bir şey yapıyorum. Geçen haftaki önce 2 hafta önceki videoları izlediyseniz yani onlarla bağlantılı olacak. Şu an biraz da heyecanlıyım. Son videolarıma bayağı bir izlenince hoşuma gitti açıkçası. O yüzden de aynı doğallığı koruyarak hikayelerimi devam etmek istiyorum. Hem ben hikayelerimi kayıt altına almış olacağım hem de Japonya'ya başka ülke için geçerli olacağını düşünmüyorum. Japonya'ya göç etmeyi ya da seyahat etmeyi düşünenler için faydalı bir içerik olacağını düşünüyorum öncelikle. O yüzden böyle bir şey yapıyorum. Şimdi geçen haftalarda ilk iş deneyimim ve işte yaşadığım sorunlardan vesaire bahsettim ve bu kadar kısa bir şekilde üzeri geçiştirilecek bir konu olmadığını düşünerek ve kaldığım yerden aklımda kalan, bana iz bırakan konuları anladım. 2,5 yıl boyunca işten ne zaman ayrıldım, nasıl iş değiştirmeye karar verdim. Hatta bu videoda anlatmayı düşünüyorum. Çünkü Japonya'ya geldikten 1,5-2 ay sonra mı tam olarak tarih olarak hatırlamıyorum yani Haziran, Temmuz civarları hemen hemen bu videoyu çektiğim zamanlar, bundan 10 yıl önce tabii ki. İlk kız arkadaşımla tanıştım. O hikayeden de biraz bahsetmek istiyorum. Azıcık oradan azıcık buradan hikayelerimi paylaşacağım sizinle. Nasıl oldu şimdi bu kız arkadaşımla tanışma hikayesi? Tabii ki beni bunları anlatırken de önceki ilk iki videomu izlediğinizi umarak anlatacağım. O yüzden anlattım size. Oynatma listesine gidip oradan birinci, ikinci Japonya hikayeleri bölüm bölüm devam edecek. 10 yılı kronolojik sıraya göre, yani yaşadığım olay sırasına göre hikayeleri anlatacağım zamanı geldiğinde. Bir sürü hikayem var, bir sürü yaşanmışlık var ve bunları internetten falan okumadım. Bizzat yaşadım. O yüzden paylaşmak istiyorum yani. İnternet efsanelerine falan inanmayın. Yaşanmış hikayeleri izleyerek daha iyi yol alabilirsiniz. İş yerinde, hatta ev arkadaşım da aynı zamanda ortaokul arkadaşlarıyla bizi tanıştırdı. Daha doğrusu ben, o, iki de 4 kişi yani. 2 o, 2 ben. Nasıl bir cümle bu ya? 2 o, 2 ben. 2 o, 2 biz yani. Anlattım ya, gittik yakın ikiye işte. Tanıştık kız arkadaşımızla ve ilk görüşte kıpırtılar oluştu. Ama şimdi dil bilmiyorsun. Öncelikle bunu hep üstüne basa basa söylüyorum. Ben Japonya'ya sıfır Japonca ile geldim.
Sıfır. Konnichiwa, konnichiwa. Bu kadar. Başka bir şey yok. Konnichiwa, konnichiwa, arigatou gozaimasu, arigatou gozaimasu. Yani bundan da utanmıyorum, söylüyorum. Çünkü yapmacık olmaya gerek yok. Olayı eğnine ne diyorlar? Doğru otur, eğri konuş, eğri konuş, doğru oturma. Öyle bir söz var. Şimdi aklıma gelmedi. O yüzden dosdoğru anlatmak istiyorum hikayelerimi. Öncelikle ben kendime dürüst olmak istiyorum. Birinin işine yarar yaramaz ama bu şekilde anlatıp kendimi de 10 yıl boyunca neler yaşamışım, düşüncelerim nasıl değişmiş böyle anlatırken daha sonra da bu videoyu izlediğimde daha iyi anlıyorum. Ya ben geldiğimde böyle düşünüyormuşum. Bak düşüncelerim yıllar içerisinde böyle evrilmiş. Dünya görüşüm değişmiş, hayata bakışım değişmiş, insanlara bakışım değişmiş. Yani çok farklı şekilde hissediyorum kendimi. Telefon numaralarımızı aldık diyemeyeceğim. Çünkü benim henüz daha o kişiyle tanıştığımda telefonum yoktu. Japonya'ya ait bir sim kartım yoktu benim. Bu kadardı yani. Evde de internet yoktu. Eve internet bağlattık. Benim iPhone 4S telefonum vardı. Neden bu kadar detaya iniyorum? Hatıra olsun. Neyse, internet bağlattık, tanıştık. Karşı taraf benden çok daha fazla etkilenmiş olacak ki hemen bana bir sim kart mı geldi? Evet, sim kart geldi. Benim dedim telefonum var, sim kart olabilir diye söylemiştim. Evet, sim kart geldi. Sim kartı telefonuma taktım. Kullanmaya başladım. Böyle oldu yani, hikaye böyle başladı. Tabii ki bu maceralı iş hayatımız, inşaat işi devam ediyor. Ama hayatım biraz renklenmeye başladı. Hiçbir dil bilmeme rağmen hemen hemen aynı yaşlardaydık o tanıştığım kişiyle yani. Aramızda hatta o benden ya bir yaş büyüktü ya bir yaş küçüktü. Şu an tam doğum tarihini hatırlayamadım. Şubat ayında <laughs> doğduğunu biliyorum ama yıl olarak hatırlamıyorum. Ya benimle ilgilenmesi, bana böyle bir şeyleri göstermesi çok hoşuma gidiyordu ve yine Japoncamız yok. Aşkın dili kuş dili modundayız ve çeviri çeviriyor ama nasıl çeviriyor? Yani Google bile bu Japoncayı bilmiyordu. Düşünün yani. Onu ben hep kendi kendime söylüyorum. Ben 2015 yılında Google bile bu Japoncayı çeviremiyordu. O kadar beceriksizdi. Şu anda çok becerikli mi değil mi bilmiyorum ama gerçekten rezaletti. Dil bilmeden gerçekten çok zorlanıyorsun ama ben şanslıydım. Şöyle de bir şey var. Japonya'da sarışın ve mavi gözlerin şansı varmış. Acaba ondan mı oldu benim şansım bilmiyorum. Yani karşı cins konusunda hiçbir zaman sıkıntı çekmedim. Bir kız arkadaş edinme konusunda asla bir sıkıntı çekmedim. Artık şansım mı yaver gitti yoksa Japonya'da sarışın ve mavi gözlülere bir ilgi mi var bilemiyorum. Gel zaman git zaman işte evvel zaman içinde kalpur zaman içinde der gibi böyle bir her şey kendini daha da bebek gibi hissediyorsun. Birisi seni geliyor evinin önüne arabasıyla alıyor, gezdiriyor. İşte Nagoya ve çevresini bana gezdiriyor. Tema parklara gidiyoruz ama hiç bilmiyorum hiçbir şey. Ben oturuyorum yanında. O da benimle anlaşmaya çalışıyor. Yani aynı zamanda burada şundan da bahsedebiliriz. Ben Japoncayı yaşaya yaşaya öğrendim. Böyle bir oturdum. Kamera sessizliğinde bir çocuk gibi, bir bebek gibi söylendi, söylendi, söylendi ve Japonca konuşmaya da öyle başladım yani. Kitaplardan falan öğrenmedim. Zaten doğruyu söylemek gerekirse öyle bir iş temposunda inşaatta çalışıyorsun. Yaz aylarında sıcaklık göstergeler 35-40 ama senin hissettiğin 50-60, böyle terliyorsun. Eve gelip de ah Bugün de biraz Japonca çalışayım, biraz da kanji çalışayım, hiragana çalışayım falan diyecek bir beyin yok. Mental olarak bitiksin zaten. Hayal ettiğin yerdesin. Ama başka hayal etmediğin şeyler var. Dil sorunu, adaptasyon sorunu, çevreye uyum sorunu. Yani herkes bambaşka şeyler düşünüyor. Çok farklı düşünüyor. Bir meyhaneye gidiyorsun, adam arkadaşının poposuna bir şaplak atıyor. Arkadaşının eşinin poposuna diyeyim daha doğrusu. Ya bunlar onlara göre normal ama mesela bizim kültüre göre çok ters şeyler. Görüyorsun, sonra önce karısı zannediyorsun adamı, sonra değil, Allah'ım diyorsun, nasıl bir tarikata denk geldik. Ama tabii ki bunlar kendi içlerinde bazı şeyleri aşmışlar. Ben adamları böyle yapıyorlar demiyorum ama bakıyorsun farklı. Yani daha sonra iyi ki de o insanla tanışmışım. Bana çok yardımları ve çok faydaları oldu. Her zaman teşekkürü bir borç bildim ona. Zaten teşekkür de ettim. Ben dedim ki ona, ben dil okuluna gideyim. Bir okula gideyim, biraz para biriktireyim. Japoncayı falan öğreneyim. Zaten biz tanıştık. Bir hafta 10 gün sonra evlenelim de evlenelim, evlenelim de evlenelim. Ya dedim, diyorlardı ki Japonya'da kız arkadaş falan yapmak çok kolay. Şey çok zor, pardon yanlış oldu. Çok zor diyorlar dedim. Çok kolaymış. Hatta bir haftada tanıştım ve benimle evlenmek istiyor. Düzgün bir aileye mensup, yani işi gücü olan bir aileye de mensup bir insan. Dedim çok kolaymış. Ben böyle hemen havalardayım. Totom havalarda böyle o dedim ya kral sen bu işi biliyorsun. Yani alıcıyım, alıcıyım derken yani çekiciyim. Vahşi bir cazibem var. İnsanlar dayanamıyor dedim. Ben dedim elimi sallasam 50'si. Ama tabii ki o kişiye karşı da bir şeyler hissediyorum. Boş değilim. Bana ama tabii ki cahilim. Ne yapacağımı bilemiyorum. Yani bugün olsa ne yapardım aynı durum onu da bilemiyorum ama o zaman çok cahilim yani. Şu an bugünden o günlerimi incelediğimde kendimi kara cahil mi diyorlar yani. Öyle. Hatta cahil ve cahil olduğunu bilmeyen biriyim. Bugün de cahilim. O ayrı bir konu. Ama o zaman çok daha cahilim yani. Neyse bir öyle iki öyle sağa solu öğreniyorum. Biniyoruz, başka şehirlere gidiyoruz. Japon işi hamamlara gidiyoruz. Japon işi kaplıcalara gidiyoruz. Yani gündüz işte, yani şöyle anlatabilirim bunu. Gündüz işte sıkıntı çekiyorum. Akşam Pamuk Prenses. Evet, bu kelime daha doğru olur. Pamuk Prenses şeyi misali. Gündüz terliyorum. İnsanlıktan çıkıyorum neredeyse. O kadar yorucu bir iş. Akşam da sabah saat 7'ye kadar Pamuk Prenses, en güzel otellere gidiyorum. En güzel yemekleri yiyorum. Steakhouse'lara gidiyorum. Karaoke'lere gidiyorum. Bowling salonuna gidiyorum. Yani bu hep böyle devam ediyor. Ama bir yandan bana baskı var yine. Evlenelim, evlenelim, evlenelim. Ya evlenelim de bir dur. Mübarek, Japonlar normalde 1,5-2 yıl sonra evlenir. Sen niye bir şeylere acele ediyorsun yani? Tabii ki onları da neden olduğunu daha sonradan öğrendim ama gerçekten iyi bir insandı. İş devam ediyor. Önce benim kendime diyorum ki ben oğlum önce işini değiştirmen lazım. Tamam evleneceksin de işini değiştirmeden nasıl düzenli bir hayatın olacak yani? Biz işe gidiyoruz. Affedersin, insanlıktan çıkıyoruz. Haftada 6 gün. Vallahi kapitalizm kimseye acımıyor. Sadece bu Japonya'da değil, dünyanın her yerinde de böyledir ama maalesef çalışmazsan para yok. Para yoksa da yaşam yok yani nerede olursan ol. Önce hep işimi değiştirmeyi düşündüm o yüzden. Nasıl yaparız, nasıl yapabiliriz yani sakin olmam lazım tabii ki öncelikle. Böyle durumlarda sakin olun. Acele ederseniz ecele gidersiniz. Adımlarınızı sağlam atın. Geriye bakmayın. Dedim önce bu dili öğrenmem lazım. Artık ben paradan falan vazgeçtim. Paramı harcıyorum çok güzel bir şekilde. Çok miniş bir kısmını yani kenara koyuyorum ki yarın bana lazım olacak. Yarın bana bir roket lazım.
Bize ayrılan sürenin bence bugün sonuna gelelim arkadaşlar. Çünkü 25 dakika olmuş. Bu kadar uzun videoyu part 1 part 2 yapmam daha iyi olur. Tam buradan bir dahaki bölüme devam edelim kaldığımız yerden. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu artık sadece benim hikayem olmayacak. Bu hikaye hepimizin hikayesi olacak ve bir sürü insana ışık olacak diye umuyorum. Hikayeyi anlatmaya kaldığım yerden devam edeceğim. Ve videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Tüm samimiyetimle, tüm çıplaklığıyla 10 yıllık yaşantımı parça parça anlatacağım. Gerçekten 25 dakika olmuş. Hatta bunu bile şöyle 8-8 bölebilirsem, öyle çıkarsa daha iyi olur. Size şöyle bir çerez tadında bu yaşantımı paylaşmak istiyorum. O yüzden hoş kalın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Takip etmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Öyle izleyip de geçmeyin sadece. Emeğe bir saygı yapalım lütfen. Lütfen.